Evet arkadaşlar, herkes kanalıma hoş geldi. Ben Oğuzhan. Tanıyanlar var, tanımayanlar var. Tanımayanlara tekrardan merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün bazı konuları işleyeceğiz. Öncelikle yani kafamda şimdi toparlayayım, unutmak da istemiyorum, anlatacağım bazı şeyler var. Özellikle yani videomuzun konusu şu olacak. Yeni başlayan arkadaşlar için bazı tecrübelerime dayanarak bazı şeyler anlatacağım. Bunlara dikkat etsinler. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Birinci husus. Şimdi arkadaşlar heveslendiniz, motorunuzu aldınız. Haydi bismillah dedin, marşa bastın. Az çok biliyorsun, bisiklet falan kullanıyorsun. Yani dengede durabiliyorsun. elli C C bir skuterını aldın. Çok güzel. Güzel güzel de alıştın, kullanıyorsun, gidiyorsun. Süpersin. Sakın ha sakın akrobasi hareketlerine girme. Yani hemen ben işte kullanmaya başladım, ben artık kullanıyorum. Benim işte şu kadar şu kadar tecrübem var. Şöyle yaptım, böyle yaptım, ben çok iyi kullanıyorum diye bir şey yok arkadaşlar. Hiçbirimiz için yok. Her zaman tecrübe edip öğreneceğimiz bir sürü şey var. Bundan dolayı hayatınızı tehlikeye atmayın. Ve en önemli husus ekipman. Şimdi yeni başlayan herkes, bunu herkes bilir. Tam takır adam giyiniyor, hoşuna gidiyor. İşte diyor, arkadan da araba geliyor, biraz gidelim. Ya işte çok güzel duruyor, işte dizliğim var, şu kaskım var, herkes bana bakıyor falan, hoşuna gidiyor. Fakat belli bir süre sonra acemiliğini ufaktan atınca ekipmanlar çıkmaya başlıyor. Artık sadece kask, çıplak el bu şekilde ilerliyor. Ve bu durum çok kötü. Nasıl çok kötü olduğunu bir gün şöyle güzelce sümük gibi yere yapışınca anlarsın. Ha, geç olur mu, olmaz mı? Şansın olur, bir şey olmaz mı, orasını Allah bilir. Ama şu asfalta bir yapışıp o elin böyle bir soyulduğu zaman o zaman anlarsın işte bu e, çoğu kişi zaten motovlog kanalı ekipman konusunda tavsiyeler veriyor. Hepsine teşekkür ediyorum buradan. Ya bunları şey olarak algılamayın arkadaşlar. Şimdi kimse kimsenin zarar görmesini istemez. Bu öneriler de bunlardan dolayı. Abi ekipmanınızı takın ya. Hani şu eldiven bile, eldiven deyip geçiyorsun ya, yere düştüğün zaman buna tutunuyorsun. Yani buna tutunuyorsun dediğim, yere asfalt seni sürüklerken elin yere gidiyor, dizlerin gidiyor. Bundan dolayı eldiven bile o kadar önemli ki.
Motorcu montu sırtını, omuzlarını, her yerini koruyor. Tamam, bu seni ölümsüz yapmıyor. Bak çizgi çekiyorum altına. Şimdi bende ekipman var diye şu an ben ölümsüz değilim. Fakat alacağım zararı minimuma indiriyorum. Belki de hiç almayacağım. Yani anlatmak istediğimiz konu bu. Ondan sonrası şu. Arkadaşlar iyice tecrübe edinin. Dikkat ediyorum, bazı kanallara bakıyorum. Arkadaş daha yeni başlamış ya, ilk virajında mesela yere düşmüş. Yani videosunu da atmış zaten kaza yaptım diye falan. Hani belli oluyor zaten, tecrübesi yok motor konusunda. Hemen e, bilgilendirici videolar falan, tabii ki anlıyorum, hevesleniyorsunuz, güzel şeyler. Fakat sizin gibi yeni başlayan bir insana yanlış tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Bu yüzden emin olmadığınız hiçbir tavsiyeyi kimseye iletmeyin derim. Bunlar birinci konularımızdı. Onun haricinde motor seçiminizi düzgün yapın. Ya tabii ki ilk başta şimdi bu işe giren arkadaşların aşırı bir e, bütçesi olmuyor. E tabii ki bütçesi iyi olan arkadaşlarımız da var. Hani önemli değil Çin almanız, şey almanız. Ya zaten düşeceğiniz kalkacağınız o motorda. Ondan dolayı hani çok sıkıntı yaratmayın. Ee, size şu tecrübeyi katacak çünkü böyle bir motor almanız bir yandan iyi. Uğraşacaksınız. İlk başlarda tamirciye gitmeye başlayacaksınız. Tamirciye gide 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 göre göre sıkılacaksınız. Hem verdiğiniz paraya sıkılacaksınız. Ya diyeceksin ki ulan bir ayna düzelttirmeye gidiyorum. Tamirciye iki yüz lira üç yüz lira para veriyorum. Hani en basit şeyler. Sonra ne olacak? Eliniz tornavida tutmaya başlayacak. Bakın bunlar hep tecrübe. Adım adım. Hepimiz böyleydik yani. Hepimiz böyle başladık bu işlere. Sonra adım adım ilerleyeceksiniz. Yavaş yavaş ilerleyeceksiniz. Motorunuzun kendi bakımını yapmaya kendiniz başlayacaksınız. Ne bileyim bir hava filtresi, yağ filtresi. Zamanla bunları öğreneceksiniz ve bunlar güzel şeyler. Tecrübe edineceksiniz. Virajda nasıl girerim viraja? Böyle direkt pat küt mü girerim? Kontrollü mü girerim? Motoru tam yatırır mıyım? Lastiğim kayar mı? Bunları zamanla düşüneceksiniz. Ya da bak şu an arabanın çıktığı gibi önümden araba çıkar mı? Şunu ben şu an düşünebiliyorum bunu. Sizler de bunu tecrübe edineceksiniz, merak etmeyin. Çok da güzel olacak. Öğreneceksiniz her şeyi. Sonrasında yavaş yavaş hani öğrendiğiniz şeyleri tabii ki video halinde sergileyebilirsiniz. Motovlog çekebilirsiniz.
Ama önce kendiniz öğrenin ve lütfen lütfen ekipmansız motora arkadaşlar binmeyin. Kısa mesafe bile olsa binmeyin. Dediğim gibi canınız yandığı zaman anlarsınız. O da çok geç olur. Allah korusun bak çevremizde ayağını kaybeden, sakat kalan, omuriliğini kıran, felç olan bir sürü insan var. Bundan dolayı bizler ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Ekipmanımızı bineceğiz. Ekipmanımıza bineceğiz diyorum. Ekipmanımızı takacağız. Ve dikkatli kullanacağız. Nerede ne yapacağımızı bileceğiz. Evet, bir diğer konumuz. Aklıma gelmişken hemen anlatıyorum. Arkadaşlar spor manet. Şu kısma takılan spor manet hepiniz biliyorsunuz. Bunu anlatma sebebim belki yani bilmeyen kişiler vardır diye düşünüyorum mutlaka. Kaç bin tane insanız yani bu camiada. Ben kendim hatayı yaptım, aldım. Motoruma taktım. Bir gün iki gün oldu. Sonradan dedim ki ya dedim şu direksiyonu bir bırakayım bakayım, hani bir sıkıntı var mı gidonda falan, onu kontrol ediyorum. El bıraktığım zaman motorun direksiyonu şöyle olmaya başladı. Böyle sağ sol olmaya başladı. Aa dedim. İşte ilk başta anlattım yani tecrübe diye. Bakın ben de bir şeyler öğreniyorum. Abi şunları elime bir aldım sonradan daha hissiyatlı bir şekilde şu parça. Plastik gibi gördüğünüz şu ufacık parça. Arkadaşlar çok ağır bir parça. Ve bunu iki tarafta da var. Yani adamlar çıkarırken bunu buraya boş yere koymamış. Bu bir ağırlık merkezi. Bu dengeyi sağlıyor gidonda. Gidonun böyle düz durmasını sağlıyor. Ondan dolayı hemen direkt ilk işim onu çıkarmak oldu. Bu da aklınızda bulunsun. Yani şekil duracak diye kendinizi riske atmayın. Böyle hızlı giderken yolda bir yanda anlık elini bırakırsın, serbest bırakırsın, pat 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 bir yapalarsın gittin abi. Allah korusun. Yani orijinalliğini o yüzden bozmayın şekil olacak diye. Ben de paraya kıydım aldım ama yapacak bir şey yok. Hani onun şekil durması canımdan önemli değil. Bu da bir artı bilgi. Buna da dikkat edin. Hem yeni başlayan arkadaşlar hem de bu işi yapan, bunu bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Bu arada kısa bir not da geçeyim. Yani şimdi yanlış anlaşılmasın. Bu daha çok bizim gibi iki yüz elli C C, dört yüz C C hani hafif motorlar için geçerli. Şimdi diğer ağır makineler tabii ki zaten gidonu ağır. Hani bir ağırlığı var yani, ağır abiler onlar. Onlar takınca problem olmuyor ama bizde olabilir. Bundan sebep zaten yeni başlayan arkadaşlar için dedik.
Aklıma gelen bir diğer konu, evet, yavaş yavaş geliyor. <laughs> Arkadaşlar yeni başladınız, hani çok bilmiyorsunuz bu işleri, motor bakımlarını. En basit bakımı, e, en basit bakımdan bahsedeceğim size, zincir yağlamak. Eğer şimdi parası olmayan arkadaşlar için, yanlış anlamayın, parası olmayan derken bütçesi uygun olmayan diyelim. Arkadaşlar bir tane badana fırçası alıyorsun. İnce böyle küçük olanlar var ya. Badana fırçanı aldın, çok güzel. Bir tane yağ kutusu buluyorsun ya da bidon gibi bir şey. Çünkü başka türlü e, mazot vermiyorlar benzinlikte. Yani kutuyla gitmen lazım. Güzel, ona uygun bir kutu buluyorsun. Bir litre falan mazot alıyorsun. Mazotunu aldın. Bir adet fırçan var. Ekstra olarak bir tane de bez alıyorsun. Kirli de olabilir, normal de olabilir. Arkadaşlar güzelce bir sprey kutuya koyuyorsunuz. Bu cam sil, e, şişeleri olur. Yani yolda bile bulabilirsiniz yani. Koyduktan sonra bu şekilde adım adım işlemler uyguluyorsunuz. Mazot sıkıyorsun. Zaten aşırı şekilde akıyor pisliği zincirin. Fırçayla güzelce destekliyorsun. Kalan atıkları atıyorsun. Ondan sonra biraz bekliyorsun. Tekrar gene sıkıyorsun. Tekrar temizliyorsun. Cam gibi oluyor zincirin. Bak bu çok basit. Bunu gerçekten yaparsın. Kendine güven, yaparsın. Problem olmayacak. Sonrasında o sana dediğim bez al dedim. Kirli bezinle güzelce zincirini siliyorsun. Biraz bekliyorsun. Güneş varsa güneşte bekletiyorsun. Zincirin kuruduktan sonra da güzel bir şekilde yavaş yavaş motorunun zincirine üç yüz, dört yüz, beş yüz kilometrede bir yağlıyorsun. Benim gibi manyak değilseniz iki yüz kilometrede bir yağlamazsınız. Benim artık hoşuma gitmeye başladı. Ya motorla uğraşmayı seviyorum ben. Sürekli vidalarımı sıkarım, bakarım. Hani hoşuma gidiyor. Bir diğer konumuz da böyleydi. Aklıma gelen şeyleri arkadaşlar sizlere iletmeye çalışıyorum. Videolarımızı da beğenip destek olursanız
Kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen yaklaş yaklaş.
bu şerefsiz. Beğenip destek olmanız e, benim motive olmamdır. Daha çok video çekme isteğim gelmesidir. Bunu da unutmayalım. Köpeklerimiz de bize bakıyor zaten. Sağdan soldan.
Abi denizin güzelliğine bak ya. Mükemmel değil mi? Manzara cidden mükemmel ya. Lan ceplerimiz de hep açıkmış. Telefon, telefon. Sigaram, cüzdanım, her şeyim orada. Bu arada bir sonraki videolarda e, motorun gerçekten güncel olarak, ben bu motoru uzun süredir kullanıyorum. Güncel olarak bir e, tanıtımını yapacağız inşallah. Onun da biraz zamanı var. Havalar hiç normal değil. Gerçekten havalar çok kötü. Hem soğuk hem de ben şimdi gece çalışıyorum. Yani uyanıyorum. Bazen inanın kahvaltı yapmadan ya da yemek yemeden bile video çekmeye çalışıyorum. Benim eski kanalı bilen bilir, zaten videolarım vardı. <clears throat> Yani bir sene önce. İlk videomda bahsettim zaten bazı konulardan. Videolar silindi falan. Ondan dolayı sıkıntılar yaşadık. Bu arada benim bir iki dakika durmam lazım. Sebebi de kaskın şeyini takmayı unutmuşum. Gazı açtım. Hadi o zaman biraz da gazlayalım.
Şurada bir duba görünce inşaatın dubasıymış dedim, çevirmem var. Çok rüzgar var. Arkadaşlar bu arada izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izleyen arkadaşlara selam olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Umarım istediğiniz en güzel motoru alırsınız. En güzelleri size nasip olur diyorum. Ve videoyu artık sonlandırıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.